Nereye?
Murat Bey'e bir şey söyleyecektim.
Gidemezsin. Misafiri var. Emine El Kadi geldi.
Ama onlar gelmeyeceklerini söylemişlerdi.
Bana da kahve söylediler. İki tane orta Türk kahvesi unuttum ben. Ay koş. Koş.
Aa, Azime Hanım hoş geldiniz. Ay, ne güzel sürpriz bu.
El öpenlerin çok olsun evladım. Nasılsın güzel kızım? Nasılsın Ceylan gözlüm?
İyiyim, çok iyiyim. Siz nasılsınız?
Seni gördüm, gönlüm şenlendi. Kolyen çok yakışmış.
Murat Bey'in doğum günü hediyesi.
Biliyorum. Rahmetli anneciğine aitti. Şimdi doğru yeri bulmuş. Leyla'nın emanetlerine çok iyi bak, olur mu hayat kızım?
Ben bu emanetler için ölürüm Azime Hanım. Murat Bey'in şimdi biraz işi var. Ben sizi Nejat Bey'in odasına alsam şimdilik.
Peki.